Selam arkadaşlar. Size bir video göstereceğim. Çok kısa ama şey olacak. Bundan sonra yeni bir video atacağım. O yüzden ilk başta göstereyim. İlk başta bir Exo Alperen abinin kanalına girelim. Bu arada e, ben o Exo Alperen abiyi çok seviyorum. Şimdi onun Minecraft boss'uyla savaştığım videosunu bulacağız. Mi, ne, mine, cevap. Boss'uyla savaştım. Bosuy suyla bu bosuya bosuy bosuyla savaştım. Var. Bir dakika, savaştım. Evet arkadaşlar, hani bu videosu vardı ya, şimdi bir reklam çıktı, reklamdan sonra bir gösterelim. Bir dakika.
Bir tane daha aldım.
Bak arkadaşlar, hani bu oyunu oynuyor ya, bu oyunu ben oynayabiliyorum.
Şimdi ikisini birleştiriyorum şöyle. Sağlığım otuz altı, hasarım
Size de göstereceğim. İlk başta ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Çomarat'ta şu uygulamaya giriyorsunuz. Sonra çok basit yapmanız gereken. Sonra ya iptala basın, iptala basıyoruz. Sonra Minecraft Battle'a tıklıyorsunuz. Sonra böyle bir oyun çıkıyor. Ona basıyorsunuz. Olsun, olsun be. Heh, böyle bastığınızda giriyor ve şöyle Play Now'a bastığınızda oyunun böyle yüklenmesini bekliyoruz. Tabii benim hesabım olduğu için biraz erkence yükleniyor. Normalde birazcık daha geç ama ve işte böyle oluyor. <laughs> Hadi kanalı, kardeşimin kanalına abone olmayı unutmayın. Şimdi benimle kardeşimin kanalını göstereceğim. Bir de yükleyin çok, pardon oynayın, gerçekten çok güzel bir oyun. Neyse. Şimdi ilk başta benimkini gösterelim. Exo A P Exo Alperen falan otuz bir yazdığında burada. Aha da bu benim kanalım. Buna abone olmayı unutmayın. Şimdi size kardeşiminkini göstereceğim. Kardeşiminki şuradaydı aslında. Unuttum da adını. Heh. Bir dakika. Minnoş kanal. Tamam, Minnoş kanalmış. Min Minnoş kanal böyle yazdığınızda herhalde çıkar. Sonra gezinirken şu video, pardon, şu video veya buna basın. Aha bu kardeşimin kanalı. Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu da az sonra oyun videosu gelecek. Görüşürüz ve o bahsettiğim Minecraft Battle'ı yüklemeyi unutmayın. Hepinize çok seviyorum. Bay bay.